Sosyoekonomik vaatleriniz çok konuşuluyor. Evet. Hatta epey tepki var. Kabaca yaygın olarak konuşan nasıl yapacaklar, bu parayı nereden bulacaklar şeklinde. Yine kabaca hızla Maliye Bakanı eğer böyle olursa bu 150 milyara denk geliyor. Türkiye hemen IMF'nin kapısına gider. Kaynağını açıklasınlar, ikna olayım, ben de CHP'ye üye olurum demiş.
Sayın Bakan'ı bekliyoruz. Gelip üye olursa mutlu oluruz. Ama ben size bugüne kadar hiç konuşulmayan rakamları vereceğim. Kaynak var mı yok mu bu ülkede? Sayın Maliye Bakanı unutmasın. Ben eski bir hesap uzmanıyım. Uzun yıllar Maliye Bakanlığı'nda çalıştım. Devlet bütçesinden sonraki en büyük bütçeyi topladım. Bu konuda hiç mütevazi değilim. Şunu açık ve net söyleyebilirim. Maliye camiası da bunu çok iyi bilir. Sosyal güvenlik camiası da çok iyi bilir. Eğer bu ülkede 10 kişi, 10 kişi ben vergi toplamasını, bütçe yapmasını, nasıl harcanmasını biliyorum diyorsa o 10 kişiden birisi benim. Sayın Bakan'ın hiç maliye deneyimi yok, benim maliye deneyimim var. O verginin nasıl toplandığını bilmez, ben nasıl toplandığını bilirim. O nasıl harcandığını bilmez, ben nasıl harcandığını bilirim. Ama CHP üye olmak istiyorsa önce kısaca bir bizim eğitimimizden geçmesi lazım. Mali konularda konuşacaksam.